Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 2 saattir burada bakın. Bunları açıyorum. Video kaydı almamış. Şaka gibi ya, yemin ediyorum. 2 saattir. Arkadaşlar. Burada tadına bakıyorum, garip garip şeyler. Neyse bari bunlar vardı. Bu çıktı. Sevmedim. Göstereyim bari. Çıkmasını istediklerimi göstereceğim şimdi. Bu. Bunu istiyordum. Lala'yı istiyordum. Kiki'yi beğenmemiştim ama arkadaşıma verecektim. Bunu istiyordum, bunu istiyordum, bunu istiyordum. Bununla bunu %100 istemiyordum. Bu üçünü, şu üçünü istemiyordum. Bu çıkarsa da eh yani, de yani. Bu çıktı gitti. Neyse çöken sandığını da şey yapayım. Çok üzgünüm. Turuncu kalp içtim gibi hissediyorum. Sarının tadı leş leş leş. Sarıları yemeyeceğim. Pembe yiyip yallah edeceğim. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Ağzımdakini bitirsem. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.